As the storm carries on up high and the clouds roll by.
Baltnıs.
Bak nasıl. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Ben de
Bir dakika. <laughs> Survival Games'te yeni bölümde diyecektim. Unuttum ilk bölüm olduğunu. İlk bölümdeyiz ve yanımda Arda var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Şimdi sen tıkınıyorsun değil mi?
Hı?
Sen ne yapıyorsun? Ya tıkınıyor musun abi? Oha, bayağı iyi ya.
Kanka bir tek tekne aldım.
Gerçekten bayağı iyi. Ben gidemedim abi, gidemedim. Adam elle şaplak attı, benim şeyim değişti.
Kanka.
Bir kılıç umuduyla gitmiştim oraya. Kanka.
Kılıcı sayende gördüm. Kanka ben de işte sıkılıyorum. Ne yapayım?
Oğlum ya. Gözünü seveyim. Üstte iki tane chest var, bari birisinden kılıç çıksın.
Ha. Turuncu biskolatalar oluyor ya.
Evet.
Onlardan.
Kanka bak ve telif yiyeceğim. Susar mısın?
Ya işte he. Yüklersin oğlum oraya.
<laughs> 3 tane chest lazım. Üçünden de bir tek stick çıktı. Ve bunlar açılmamış chestler. Parantez için alıyorum.
Kanka hayır ama gösterince de biliyorsun, adını söyleyince değil ki.
Aa, evet doğru. Kanka arkamda adam var, bayağı iyi. Hemen şu eve girmem lazım benim. Eve gireyim, şöyle yapayım. Bir dakika bir dakika. Bakın şimdi taktiğe bakın. What the fuck? Yapamayacağım taktiği. Ana yanında adam varmış. <laughs> Abi hardcore fail. <laughs> Hardcore fail.
Hadi beni çek. Hadi beni çek.
Hardcore fail.
Öldün mü?
Hayır dur, hardcore fail. Kanka dur dur dur. Aga şaka maka şaka, hardcore fail. Abi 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 kaç. Abi sıçtık.
Evet, Line sete çok yakınım ben, bir tek kapalı değil.
Aga ben burada kaldım şimdi, ne yapacağız? Ağzınız.
Neredesin sen? Ben seni kurtarmaya geleyim.
Şey var ya hani ne deniyor buraya be?
Kanka.
He?
Morlu ev.
Morle değil kanka, hani böyle şey var. Üç tane böyle yan yana.
Bu ne lan? <laughs> Tövbe tövbe. Şimdi bir şey aklıma geliyor.
Kanka üç tane, oğlum adını unuttum. Üç tane böyle yan yana var ya. Mor evin yanında. Ay mor ev diyorum.
İnşaat.
İnşaat değil. Kanka hangar aynen, hangar hangar.
Hangar. Hangar.
Mesela
Üç tane böyle yan yana. Ortadaki en büyüğü.
Kanka hani şey var. Crafting table var. Oğlum kendime kılıç bana yapın kaldım böyle bak. Yardıma geliyor bak, koruyucu meleğim.
Sen hayırdır lo? Oha, adam güzel etmiş ama kestim. Emre sana Ender Pearl atacağım, onu dışarı çıkarsın.
Gelmezse hardcore fail.
Al Ender Pearl'ı dışarı at.
Sağ ol benim koruyucu.
Dışarı atacağım bak ama içeri değil.
Tamam. Şimdi kanka şimdi bana bir tane kılıç versene.
Yok. Tahta kılıç var.
Tamam. Kılıç yok ama tahta kılıç var.
Bir de bu var.
Ey bayağı iyi.
Kılıç yok ama tahta kılıç var. Al kanka. Bir tane daha tahta kılıç.
Ne yapıyoruz kanka? İkisini de küçümsüyor muyuz? Ne yapıyoruz? Ne yapacağız şimdi?
Yok kanka, ihtimalle kullanırsın diyor.
Arda az önce salak gibi gezindik biliyor musun?
<laughs> Evet. Böyle şey gibi, uydu gibi. Sen sana deniyorsun, ben sana deniyorum.
Aynen.
Mıknatıs gibi aynı kutular yutuyor böyle. Baba kanka balta buldum, çok güzel.
Aa, balta. Oo bakın gençler, balta deyip geçmiyorsunuz şeyde yani bu serverda.
Burası lagam var.
Aynen, baltayı ok yerine.
Biliyor.
Şimdi ne yapacağım? Bum bum dışkın. Bakın işte bunda bak böyle bir yeteneği var kanka, sen baltanın.
Yürü lan. Yürü lan. Sen oğlum? Sen kimsin mi? Sen kimsin? Sen kimsin? Şimdi o dedi, şimdi adam gelecek, yok gibi kalacağız. Adam var lan cidden.
Var mı?
Ya hep şu anda gözüküyor. Sen yap.
Parantezçi çarpıldılar.
<laughs> Geçtim.
Kestin mi? Adam neredeydi de kestin?
Buldum işte oğlum, arkandayım lan.
Nerede? Nerede? Aa, aa, selam.
Sana vuruyorum.
Burada.
Sen hadi.
Arda iyi misin?
Böyle yap. Vurma lan. We can do it, but you can.
Bu arada gençler
Yapıyorum Murat ben.
kanka da bir şey söyleyeceğim.
And
Ne? Bu arada gençler günün birinci videosunu izlemediyseniz de izleyebilirsiniz. O da Alperen çektiğimiz güzel bir Skywars videosu olmuştu.
bu arada ben de yine ilk video.
Ana ben salak gibi balta fırlatırken balta bitti. Hocam günah mı?
Yine ilk video. Ben de yine ilk video. Ben de hiç video çıkmadı lan.
Evet Arda
Umarım ama benim kanalda varlığımı kimsesi bilmiyor.
Doğru değil mi?
Evet gibi. Sanki gözlerin ne
Kanka bu elle kazanacağız lan.
Kazanacağız kazanacağız, gel.
Ama mantık yapıp ölmezsen kazanacağız.
Kanka sus, mallıklarıma kimse bir şey söylemez. Ben hiç tahmin etmemiştim böyle bir şey olacak.
<laughs>
Gel sen.
Emre, kanka sana balta atacağım, acil durumlarda kullanırsın.
Heh. Sağ ol aga. İyi, bunu hep.
Ok yerini tutuyor ya o yüzden.
Kanka ben bunu hep yanımda bulunduracağım.
Çünkü böyle giderken adam böyle çat dönüp birden atabilirsin. Şöyle mesela. Bak sen de göstereyim mi? Bak geliyorum mesela.
Kanka okla attığımızda Katniss da bunu attığımızda ne oluyor?
Baltmış.
Batness. <laughs> Gençler.
Kanka bu da ok yerine geçiyor. Bu da geçiyor o zaman.
Evet, hayır kanka bu Baltness. Baltness.
<laughs> Ya baltı. Aa yerde balta var. Al onu al al.
Hem de taşından aga. Taşına toprağına. Neredesin lan?
Bir tanesini bulsam demir balta yapacağım ben.
Kanka sende bir tane ayrım var mı?
Var. Neden?
Versene be.
Ama bende stick de var.
Sen sadece bana ayrım ver bir tane.
Hayır bende stick de var.
Kanka bende de var stick.
Tamam.
Bende de var stick.
Ben vurma.
Hadi.
Balta kılıcı zaten çok vuruyor.
Ve diğer elde bak şey sana ya yaptık hadi.
Ya bu ne ya, istemiyorum.
Diğer elde sana yaptık diyorum da yapamadık, öldük sahi.
Evet yapamadık, öldük. Senin yüzünden ne?
Sussana sen. Ben
Sen satmadın Diamond'ı.
Emre'nin suçu ne? Gitmiş bu akıllı arkadaşımız gidiyor kendine stick bulmaya çalışıyor. Ama gidip artık şeyden
Envanterde stick var. Ama senin yüzünden göremedim. Sen dikkatimi dağıttın.
artık çocuk şeyden botu kırmaya çalışıyor.
<laughs>
Gitti lama
Yani bak sana değişik bir hareket yapayım mı? Bana bak. Bana bak. Zoom yap.
360 nasıl kır?
Bak Define'a giriyorsan zoom yapıp bana bak.
Neredesin?
İnşaattayım bak bak arkanda arkanda. Zoom yap ve bana bak. Zoom yapıyor musun?
Bakıyorum. Sen gidersen ben de gelirim.
<laughs> Öleceğiz lan, yapma.
Olsun bari Victor edelim.
Atlarken asla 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 lazım.
Kanka şey ya gel ortaya gidelim, ikimizden birine aynı kılıç yapak gel.
Anlamı bana. Yani ben.
Oğlum lütfen.
Bana ne, benim taş kılıcım var, ben sana vereceğim. Sen bana ne vereceksin ki?
He tamam ve taş kılıcım varsa. Oğlum ben burada lama atlayacaktım ne güzel.
<laughs> Evet.
Al. Attım arkana.
Hayır. Uy, kanka yanlışlıkla çakmak yaptım.
<laughs> Şaka lan şaka yapmadım yapmadım yapmadım.
Şu an elim bağlantıyı kesti.
Şaka lan yapmadım yapmadım. Yapmadım vallahi yapmadım. Bak elimde ayrı kılıç. Ah bak.
Bana da taş kılıç ver. Ha, arkalandın hep. <laughs>
Al sana pantolon.
Ne? Pantolon. En sevdiğim.
Al sana kask, al sana.
Aa, kaskolon. Diğerlerine gerek yok. Diğerlerinin hepsi var bende. Aa, fakir ha. Şaka. Kendisi Fransa tamam. Neredesin?
Ana adam gelmiş lan.
Ana ben de diyorum niye vuruldum? Bir alamet vurdu beni diyordum. Sen git o adamı kes.
Tamam, seya adam.
Ben elimi kana bulamayacağım da siz.
Gel, gel, Allah! <laughs>
Arda ne oldu be?
Reklam bu.
Ana dur.
Kaç.
Hadi. Ah, dur yapacağım. Hadi tutsam bir kere. Ut. Olmadı.
Oğlum, ana. Ölüyordum lan. Kaç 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 öldürür o seni.
Öldüm, sen devam et, sen devam et, devam et, devam et.
Lan yere bak. Sıkıştığım yere bak.
What?
What? What the fuck abi. Git lan. Git lan. <laughs> Botness.
Can <laughs> Baltness.
<laughs> Ne oluyor lan?
Kaldı çocuk. Kanka artık birisinin ölmesini bekleyeceksin.
<laughs> Kanka bence videoyu durdur, bir ölünce açarsın.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum. Bir de adamı kesiyordum biliyor musun? Adam.
Kanka biraz daha zıpla. Sağa sola bak sen çıkacaksın oradan.
Hadi. <laughs> Ya.
Bu yapmaya çalış.
Ne oluyor? Neyin bu?
Kırarak. Kıramıyor mu?
Bir şeyler var, şeyi kıracağım.
Kanka adam oyundan ayrıldı. 3 kişi mi kaldınız yani? Bu bunun...
Yok o izleyici. Oğlum videoyu durdur, biri ölünce açarsın.
Dur. Durdurmayacağım. Bir tane adamla diğer adam teamler. Florence bayağı iyi. Florence artık...
Ben keserim onları.
He?
Ben keserim.
Tamam aga, onu sana bırakıyorum.
Hop. Çıkmıyor.
Bir tane de Deadpool adam var.
Ben kendimi şey yapsam zıplatarak çıkabilir miyim?
Çok rahat çıkarsın.
Bunu şöyle yapak. Yapak boşa gitti.
Abi. Ya.
Dur bakayım sana TP'leneyim.
Ciddiyim bak uyuz oldum. Ben kırarak çıkarım lan ben buradan. Şimdi. Böyle yaparsam kırabilirim belki. Oğlum ya ciddiyim. Bu yapmak da yasak değil mi?
Değil. Kanka bir tane kill team var.
Hile ver bende diyor adam. 66 66 Dark Gamer 666.
İşte Deadpool.
Kanka bu videoyu hem Legend Craft'ta da atalım, bence adamı banlasınlar. Banlasınlar ve adam bir daha servere giremez.
Şu an sinir oldum.
Adam geliyor. Ya!
Helal. Kanka Diamond kılıcı orada kaldı. İçler acısı. Kanka tam önünde ok, yay, FNS, tüm PvP en iyi PvP eşyaları duruyor. Ve sen onları alamıyorsun aga. Neler düşünüyorsun?
Çok güzel şeyler düşünüyorum şu anda. Ay onları kesecekler.
Ona boostlayarak kalk git Diamond kılıcı al çabuk.
Alamam lan, adamlar keser.
Aldı Diamond kılıcı, hadi free GG.
Oğlum ne birecicisi, adamları rahat alırım ben.
Hazır mısın? Bak kanka tam tek geliyor, dal. Arkanda.
Saçmalama lan. Bu canla mı? 3 kalple mi?
Ha tamam o zaman kaç.
La bera bera. Fake attım.
Ya, kanka deathmatch'ini başlıyor. Adam arkadan ok falan atıyor aga. Hadi aga ben... Oğlum ne güzel zil çaldı lan arkadan.
Hadi hadi. Hadi. Fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you.
Arda'nın fuck you diye adamları girmesi sonucu birisi öldü. Klaba geldi. Ana.
Ne?
Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Para çok güzel düştü.
Hayır gelmedik, bu video çıkmadı. Kazanmadık.
Çıktı. Hadi gençler hoşçakalın. Bay bay.
Hayır ya, bana ne yapıyorsun?